Gerçek hayat hikayelerinin izini sürerek romanlarının çatısını kuran Sinan Akyüz, Alfa Yayınları'ndan çıkan yeni romanı Piruze ve Oğulları'yla yine gerçek hayatı ellerinize bırakıyor. Çıktığı günlerde çok satanlar listesindeki yerini alan Piruze, Şam'da bir Türk gelin kitabı. Şam'da tutuklu bir aşkla evlenen Piruze'nin 3 çocuğundan ayrılmasıyla bitiyordu. Yeni romansa Piruze'nin oğullarına kavuşma çabasının sarsıcı yüceliğine ortak ediyor okuru. Bu hayatta her şeyin bir bedeli var. Büyük sevdaların bedeli büyük acılar. Büyük hırsların bedeli büyük kayıplar. Büyük umutların bedeli yalnızlıkla geçen yıllar. Ama her şeyden önemlisi masumiyetin de bedeli ağırdır, zalimliğin de. Yaşadığı acı gerçeklerden kurtulmak için Şamlı bir kocanın elinden Türkiye'ye kaçan Piruze için bir anda karanlığın en koyu noktasında bir ışık yükselmeye başlar. Amer. Oğlu Amer'i görmek, sarılmak, kokusunu içine çekmek, sonra İmad, daha sonra da Rami. Onca hasretle geçen hüzünlü yılların ardından Piruze için belki de hiç uyanmak istemeyeceği tatlı bir rüya başlıyordu.
Benim 2011 yılında Piruze adlı kitabım çıktı ve bu kitapta ciddi bir Piruze okuru oluştu. 100 binin üzerinde bir okur vardı Piruze'de. Ve kitap öyle bir noktada bitti ki hani deyim yerinde ise tadı okuyucunun damağında kaldı okur olarak ve o günden sonra bana ciddi anlamda bir baskı yaptılar ve en son bir gün bir okurum mail attı, dedi ki gece yatmadan önce maillere bakarken gördüm. Piruze okuru olarak sizden şunu istiyoruz. Bu kitabın devamı gelmezse hakkımızı helal etmeyiz size diye. Ve ben artık gelen baskılar öncesinde vardı ve en sonunda artık dedim ki ölümlü dünya ve sonuçta biz bir hikaye yaratıyoruz yazarlar ki Piruze'nin hikayesi gerçek olan bir hikaye. Okura tekrar bir isteği var ve helalleşme kitabı olarak gördüm ve arkasından Piruze ve Oğulları geldi. Yine Piruze'nin kendi ayakları üzerinde yükselişini 21 yıl 5 ay 10 gün süren evlat hasretinin dindiğini görecekler ve tabii ki baş karakterlerimizden biri olan Vasim'e ne olduğunu görecekler. Tabii bu kitapta, bu aksta hikayemiz ilerlerken bir de özellikle son dönemde kadın erkek ilişkilerinde ne oluyor? Bunları görecekler. Çünkü okurlardan bir sürü sorular geliyordu bana ve bu ana hikayenin, gerçek hikayenin yanında yan karakterler üzerinden kadın erkek ilişkileriyle ilgili hep kafalarında olan sorulara bir cevap bulacaklar. Sosyal medya ne kadar gelişirse gerçek hayatlar o kadar geriye gidiyor. Burada bir ters orantı var.
Ve o yüzden de ben bu kitapta da Piruze ve Oğulları'nda da bir takım mesajlar verirken, çünkü sonuçta sosyal medya bizi mutlu etmiyor. Gece yatağa girdiğimizde severek sarıldığımız kadınımız ya da erkeğimiz bizi mutlu ediyor. Önümüzdeki yılın kitabı da aslında 2 yıl öncesinden hazır. Şu anda karakterler hazır, hikaye hazır. Sadece benim o dört duvara arasına kapanıp o kitabı yazmam gerekiyor. Evet, önümüzdeki yılın kitabı çok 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 tartışılacak ve ses getirecek bir roman olacağına inanıyorum. Yine gerçek bir kurgu ve bu sefer ilişkilerimizin temelinde tamamen kitabın yine kadın ve erkek olacak. Bunun üzerinden bir hikaye yarattım. Gerçek bir hayat hikayesi. Bunun iki tarafları da var. Ve dediğim gibi bir yazarın görevi aynı zamanda toplumu gözlemlemek ve oradaki sorunlar nedir ona dokunmak. Bu kitapta öyle bir kitap olacak. Şu anda her şeyle hazır. Sadece benim yazmamı bekliyor.